Ramazan bayramı Beyoğlu esnafının yüzünü güldürdü. Türkiye ve İstanbul'un kalbi olan Beyoğlu bayramda büyük hareketlilik yaşadı. Gezi Parkı eylemleri yüzünden büyük zorluk yaşayan Beyoğlu esnafı dört gün süren Ramazan bayramında rahat bir nefes aldı. Bayram tatili kapsamında Taksim Meydanı'na, İstiklal Caddesi'ne ve Taksim Gezi Parkı'na yerli ve yabancı turist akın etti. Taksim Gezi Parkı eylemlerinden ötürü son dönemde sıkıntı yaşayan Beyoğlu esnafının ise yaşanan yoğunluk ve artan satışlar nedeniyle yüzü güldü.
Bugün döndüm, bugün işbaşı yaptım. Bugün de çok güzel yani. Herhalde bayramın verdiği berekettir yani, işlerimiz iyi yani. Hemen pat diye birden de yani o iş beklenemez. Kademe kademe iyi olacak inşallah. Zaten sezon geliyor. on beş gün sonra sezonumuz. İyi olur inşallah.
İşler fenaydı. Bir oynama var işlerde. Var oynama var, Allah'a çok şükür.
Eskiye nazaran değil yani. Bayramda kısmen biraz açılma oldu.
E, malum Gezi Park olayları bütün esnafı Beyoğlu'nda çok etkilemiştir. Çünkü olayların e, yoğun olduğu bir bölge. E, bütün esnaflar bundan e, dolayısıyla etkilendi. Ama Ramazan bayramı çok şükür e, fena geçmedi. Ben şu izlenimi de görüyorum zaten Beyoğlu'nda. Artık e, Beyoğlu e, eski havasına yavaş yavaş e, bürünüyor diye söyleyebilirim. E, ben de bayramda e, çıktım, içli köftemi sattım. E, bayağı bir hareket vardı. Turistlerin e, katılımı çok iyiydi. Yani Beyoğlu'nda olay olmazsa Beyoğlu daha da güzel oluyor.
Ee, özlemişiz aslında, bayağıdır huzursuz ve bir ortamda yaşıyorduk, artık Beyoğlu sıkmaya başlamıştı. Bayram tam denk geldi aslında, tam da tesadüfen iyi bir zamanlamaya denk geldi diyelim. Güzel geçti.
Bayramdan önce çok kötüydü. Caddenin hali, insanlar korkuyordu buraya gelmeye, alışveriş yapmaya. Yani satış yapamıyorduk. Bayramdan önce yirmi tane, otuz tane külah dondurma verirken şimdi bayramdan sonra biraz ortalığın durulması, yaklaşık on beş günden beri güvenlik güçlerinin sağa solu disipline alması, yani olayların olmaması turistlerin gelmesine sebebiyet veriyor. Şu anda da işlerde biraz yüzde kırk, yüzde elli düzelmeler başladı. İnşallah önümüzdeki günlerde biraz daha iyi olacak yani.
İstiklal Caddesi'nin iki mekanım var. Gezi Park'taki olayları ya da Gezi Park'taki gibi olayları ister istemez biz esnaf olarak yani etkilenebilir. Ama aynı zamanda ticaret yapıyoruz, esnafız. Bunun sonu gelecek. Yani sonsuza kadar gitmiyor.
E, bayramla beraber e, olaylarda bir azalma meydana gelmiştir. E, nispeten daha iyi durumdadır şu anda. Otellerde bildiğim, duyduğum kadarıyla doluluk oranı artmıştır. Turist sayısı bir miktar artmıştır. Umarım bu şekilde devam eder. Olaylar tekrar yaşanmaz.
İşleri iyi olduktan sonra işte esnafımız iş yaptıktan sonra hepimizin yüzü güler.
Bayram da gelince Böyle bir kazanç oldu. Bayram kutlamak insanlar daha çok dışarı çıktılar.
Yani her ülkeden insanlar geliyor buraya. Yani dünyanın kalbi diyebiliriz Beyoğlu'na.